Yasemin, şimdi ne yapacaksın?
Dans edeceğim.
Ne dansı? Dans.
Your eyes? Yeah. Yeah. Down, up, down. This one up in front of the, the right, the, the, the left.
I'm dying. Şu an ölüyoruz.
Yeah. And like this. Then like yeah.
Ben de bir yap bakayım.
And then, yeah.
<laughs>
<laughs> Yeah. Do that. Yeah. Yeah. Uh, yeah.
Okay, we got it. Music. Music.
Nice. Nice.
Down. Your eyes? Yeah. One.
Okay, I want I want try.
Bak.
Down, up, and then stop. Yeah, and then do this one, this one. <laughs> Yeah.
Selamun aleyküm.
Hayırlı bayramlar.
Şu an Munduk'a geldik. Daha doğrusu üç dakikalık yol varken tabii ki de ben yine acıktım. Ve nasi goreng yiyeceğim yine.
Yol kenarında mola verdik. Böyle bir yerde nasi goreng yiyoruz.
Kahvaltı sofrası tamamlandı. Ama benim karnım hala aç. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh. Çay da yanında. Oh oh.
<laughs> Parlayan yıldızlar takımı. Bu arada nasi goreng burada on beş liraymış. Nasi demek pilav demek. Mia demek noodle demek. Goreng yağda kızartmak anlamını taşıyor. Warung da yol kenarında yemek yiyebilen lokanta gibi bir anlamı varmış. Öğreniyoruz. Ve kızartma kokuyor mis gibi mis gibi.
Oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Yumurta. Pilav, yumurta.
Ee, insan umduğunu değil munduğunu yermiş ya. <laughs> Munduk Waterfall'a geldik.
Uzun bir yürüyüş bizi bekliyor.
Çok dolambaçlı bir yol. Motoru buraya park ediyorsunuz.
Waterfall'a giden yol üzerinde köyün içinden geçerek gidiyoruz. Şu an benim aklım çıkıyor çünkü köpek var. Korkuyorum.
Kakao meyvesi galiba.
Yenmiyor Yasemin o. Gümbürtüsü geliyor şelalenin.
Donation. on lira ver.
Ee, okey. Yok çok tut.
Neyim kan? Turkey. On ver.
Yasemin on lira donation yaptı.
Ya on lira çok da bir şey değil.
Diğer yerlerden sonra.
kırk lira kırk lira alıp alıp durdular.
Burada park da beleş. Tuvalet muvalet de var lan, iyi ki verdik bunu.
Oh azıcık ısındı. on lirayı da beğenmedi aslan.
Turistiz diye zengin sanıyorlar Yasemin.
Niye her yer turisti öpüyor ya?
Yasu biz de ne oldu?
Hmm. Elime bir şey kondu.
<laughs>
Hep yılanlarla ben karşılaştım. Benim koluma dolandılar. Sana hiçbir şey olmadı.
Burada her yerde bu kadar su varken su neden pahalı?
Hı. Altına giremezsin sen.
Girerim. Burası Pulu Ulan Danu Temple'ı. Burası da Tembelingan Gölü. Bu da Yasemin. Bayağı yokuşlu bir yoldan geldik. Motorum, motorumuz ikimizi çekmedi.
Yolda kaldık.
Yasemin inince <laughs> çekti. <laughs>
Herkesi güldürdün işte.
Evet, onlar benim esprilerime gülüyorlar sabahtan beri. Burada böyle kayıklar var. Karides marides avlamaya çıkıyorlar burada.
Yine uydurdun değil mi lan?
<laughs>
Bilmeden atıyor. Karides alıyorlar herhalde.
Tamam, bu gölde bu kayıklarla ne yapacaklar?
Karides mi avlayacaklar? Ne biliyorsun karides olduğunu orada?
Evet. Çünkü karides böyle yerde yetişir.
Bir Malatyalı olarak denizi senden öğrenecek değilim.
Doğru.
Yine böyle çok kutsal ama kapalı bir tapınak görmek istiyorsanız hemen göstereyim.
Bence deneyebiliriz.
Kapalı kapalı, kapılar kapalı. Yasemin sizin için yasak kapıları açtı yine. Böyle bir yer. Bizim dua ettiğimiz, kafamıza pirinç yapıştırılan yere benziyor işte. Bu sarungları giymeden giremiyorsunuz. Kadınlar için ekstra bir durum daha var. Regl döneminde olmamaları gerekiyormuş. Acaba bunlarda da gusül musül mü var? Şu an sisin gelişini görüyoruz dağdan. İniyor yavaş yavaş.
Ay bilemedim.
Çok da güzel ama.
Sanki böyle çok sana geliyor. Aşkım.
Aha.
Smoke on the water.
Aynısını yaptın ya, telif yiyeceğiz Yasemin. <laughs>
Her yer sis ya. Nasıl döneceğiz? Sana her yer bembeyaz oldu. Aha, başladık. Çekmemeye başladı hadi. Ama çok güzel be. Asiye. Tütün koydum kesiye. Yolları görmek zorlaşıyor. Allah bir göremezsek hakkınızı helal edin.
Uy dolanayımsa he.
Niye? İki yeşili gördük hemen Karadenizli'ye bağladık ya. Valla normalde Laz böreğini sevmem. Onu bile canım istiyor burada ya. Şimdi sağa döneceğiz.
Uy nasıl döneceğiz, orası yok şey.
Şiveyi yapıyorsun da tipine hiç gitmiyor ya. Evet.
Selamlar, The Night Market geldik.
Evet, selamlar. The Night Market'e geldik. Burası böyle küçük küçük bir sürü yiyecek, içecek, yiyecek yerler var. Local people. Agi çok heyecanlı. Çünkü gerçekten çok fazla yemek var burada. O da yemek yemeyi çok seviyor. <laughs>
Her zaman yemek için çok heyecanlı. Ve hiçbir zaman kilo almıyor. Yani iki saatte bir yemek yiyor ve asla kilo almıyor.
Evet. <laughs>
Never get it. I thought about it.
So there's fish stand there.
This? Evet.
Coconut her yerde.
<laughs>
Alt tarafı ızgara tavuk istiyoruz. Coconut yağıyla bürün, bürüyorlar yani.
Goa. Hello, what is this? Symbol. Which symbol?
Çadır alıp burada kalmalıyız diyor sürekli.
<laughs> Nasıl bakıyor insanların yemeğine? <laughs>
on beş yine kötü bir fiyat değil. İndirim yapmaya çalıştım, yaptırmaya çalıştım ama olmadı.
Hmm. Şu burada yemekler ucuz. beş lira, on lira falan. Bakso on liraydı. Normalde yedi liraymış. Bizim otelin sahibi burada yanımıza geldi. Bize on lira dediler. Ona beş lira dediler. Şimdi o alıyor, biz bekliyoruz. Şimdi de kıyafet alışveriş alanına geldik. Burada her şey ucuzmuş. Belki tişört falan alırım. Çakı çakmak, toka, el feneri, don lastiği bir lira. Yasemin, yeterince şortum var, eşyamız var. Yasemin. Asla kendi göbeğime göre sıfır kol tişört bulamıyorum.
Yok. Herkes küçük buldu çünkü.
Ben buna nasıl sığayım abi? Durian meyvesi aldık. Deneyeceğiz. Size de göstereceğiz. Otelin bahçesi şu an durian kokmaya başladı.
There is little celebration with the most smelly
And ben my name is I'm not sure.
Interesting.
Sting.
Osuruk yedim. Yasemin durian deniyor. Meyvelerini çok seviyor çünkü Bali'nin.
Bütün tüylerim diken diken.
Ay, yutamadım.
Günaydın.
Hemen günaydın ya. Günaydın mı kaldı?
Eğlenceli şeyler paylaşamıyoruz bu sefer. Yaşadığımız bir sıkıntıyı anlatalım. Hala da yaşıyoruz. Neredeyiz? Bankada. Neden? Ceza yedik. Polis çevirdi bizi motorla giderken ve dedi ki international sürücü belgeniz var mı? Gösterdik. Normalde bütün polisler burada rüşvetle iş yapıyor. İşte Cebinizde elli lira varsa hemen verip devam edin. Hani soru bile sormasına izin vermeden hareket edebiliyorsunuz. Gerçekten Şener Şen'in Namussuz Namussuz diye bir filmi var ya. Ha, bize o denk geldi. Adam bizi aldı götürdü. Patronunu bekledi, yani yüksek rütbelisini. Geldi, cezamızı yazdı. bin üç yüz elli lirayı ödemeden motoru alamazsınız dedi. Rent-a-bike'çıyı aradık. Buradaki arkadaşımızı aradık falan. Normalde verin iki yüz lira gidin dedi hepsi ama iki yüz değil sekiz yüz lira bile kabul etmediler. İlla ödeyeceksin ya da parayı istersen bin iki yüz elli lirayı komple bana öde ya da git bankaya öde. Ben de devlete ödeyeceğim zaten diyor. Madem aynı parayı ödeyeceğiz bari biz de bankaya ödeyelim dedik. Bankada da inanılmaz bir sıra var. iki buçuk üç saat falan burada bekleyeceğiz. Bilginiz olsun, eğer Bali'ye gelirseniz International Driver almaları gerekiyor.
Sürücü belgesi almanız gerekiyor.
Ya da
Böyle almazsınız, nah gibi kalırsınız işte. Komik değil ya, gülme ya. Hiç de komik değil. Gitti paramız yani.
konaklamamız, yemeğimiz falan komple buydu yani. Çünkü geceliğine altmış lira veriyorduk biz.
Hesaplayamadın değil mi? yirmi günlük paramız işte. Geri kalan bin iki yüz liramız yani.
Ne? yirmi günlük konaklama mı?
Evet. Ya buradan tutup buradan yalamaya çalışırsan böyle olur.
Yine şükür bugün denk geldi bu olay. Eğer yarın sabah denk gelseydi yarın Immigration Office'e gidip görüşmeye girecektik vize uzatma işlemi için. Eğer bu olay başımıza yarın gelseydi o da patlayacaktı. Bunlar da kötü anılar. Buraya müzik koymayalım Yasemin.
Şunu koyalım. Na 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 na.
Nereye geldik Yasemin?
Holy Water Temple. Holy Water değil, Tirta Empul.
Bilet elli liraydı. Yapacak bir şey yok. Ödedik. Her zaman ödüyoruz. Hep ödeyeceğiz. Saruklarımızı giyeceğiz. Tabii ki de köpek, ben korkuyorum. Yasemin. Çok büyük bir ağaç. Holy Spring Temple'a bu taraftan gidiyoruz.
Balili Hinduların kutsal su kaplıcalarıymış. Burası Endonezya'nın en büyük ve en kalabalık su tapınağıymış. Ve Hindu tanrısı Vishnu vardı ya, ona adanmış. Tapınağın içindeki suyun, suyun kaynağını da milattan sonra dokuz yüz altmış iki yılında keşfetmişler. Merkez konumunda toplam iki tane havuz bulunuyormuş ve otuz tane su akan musluk varmış içeride. Yani insanlar buraya gelerek kutsal suyun altına girip seremoniler gerçekleştiriyormuş. Tabii bu illa Hindular girecek anlamına gelmiyor. Sonuçta turist olarak biz de giriyoruz. Biz de dua edebiliriz. İnsanlar bu suyun altına girip e, günahlarından arınıyorlarmış. Hepsine ama fakat tek tek girip duş alıyor. Bu suyun kaynağı da Pakerisan Nehri'nden geliyormuş. Biz de şu an bu suyun altına girip günahlarımızdan arınabilecek miyiz bakalım.
Gusül gibi abi.
<laughs>
Üç kere ağzı, üç kere buruna devam.
Günahlarımı düşünüyorum. <laughs> Çok kayıyor, dikkat.
İlk çeşmeyi kullanmıyorlar çünkü tanrılarına ait olduğunu düşünüyorlar. Diğerlerinin hepsini kullanıyorlar. Onlar da işte her çeşmenin altına girdiğinde diyor ki Allah'ım çok para, Allah'ım çok para bilmem ne. Şu iki taneyi kullanmıyorlar baştaki. Çünkü o iki tane de e, her işte beş yılda bir olan ölü yakma merasimi vardı ya, ondan önce ölü insanları getirip burada yıkıyorlarmış. En sonuncusu da eğer bir kabus gördüysen gece o kabus gerçekleşmesin falan diye dua etmek için en sonuncuyu kullanıyorsunuz. Burada gördüğünüz yine mezar taşı olanı kullanıyorlar çünkü karmaya inanıyorlar. Karma inancını desteklemek için kullanıyorlar. İkinci olan da diğer insanlar için dua etmek amacıyla kullanılıyor. Başka insanlara dua ediyorsunuz. Ve şu da işte çakra için, çakralarınız açılsın diye. Ne düşünüyorsun? <laughs> Sarukla girmek zorundasınız. Ya sanki bir sürü cenabet toplanmış da burada abdest alıyor gibi. Toplu abdest alma töreni. Şimdi çıktık, gidiyoruz. Buradaki görev tamamlandı.
Gidiyoruz.